Basın mensupları, kıymetli avukatlar, saygıdeğer hak savunucuları, hepiniz hoş geldiniz. 5-6 Ocak 2026 tarihinde Ahmet El Şara, namı diğer Colani'ye bağlı güçler Halep'te Kürt mahallelerine çok ciddi saldırılar gerçekleştirdi. Çok ciddi hak ihlalleri yaşandı. Kürt siviller katledildi. En son Deir Zor'da, Rakka'da ve Haseke'ye dönük saldırılar söz konusu oldu ve akabinde Kobani ve Haseke kuşatma altına alındı. Biz Diyarbakır Barosu, İHD Diyarbakır Şubesi, Özgürlük için Hukukçular Derneği Diyarbakır Şubesi olarak bu sürece dair açıklamalarımızı kamuoyuyla paylaşmak için bir araya geldik. Basına ve kamuoyuna. Suriye'de 2011 yılından bu yana devam eden iç savaş, yüz binlerce insanın yaşam hakkını ihlal eden, zorla yerinden etmelerle ve ağır insan hakları ihlalleriyle derinleşen çok boyutlu bir kriz yaratmıştır. Bu süreçte Rojava'da yaşayan Kürt halkı DAIŞ ve benzeri radikal silahlı çetelere karşı yürüttüğü mücadeleyle yalnızca kendi varlığını değil, bölgesel ve uluslararası güvenliği de savunmuştur. Rojava'da ortaya çıkan toplumsal ve siyasal yapı, halkların, inançların ve kimliklerin eşitliği temelinde demokratik, çoğulcu ve katılımcı bir yönetim anlayışını esas almıştır. Uluslararası kamuoyunda meşru bir karşılık bulmuş, Suriye'de barışçıl ve hukuka dayalı bir çözümün mümkün olduğuna dair önemli bir deneyim olarak değerlendirilmiştir. Ancak Esad rejiminin fiilen ve resmen çöküşünün ardından Ahmet El Şara, yani namı diğer Jolani liderliğinde
Terörist Şara! Terörist Şara! Terörist Şara! Terörist Şara! Terörist Şara! Terörist Şara!
Ahmet El Şara liderliğinde kurulan geçici hükümetin kısa sürede otoriter ve tekçi devlet pratiklerine yöneldiği görülmektedir. Yakın dönemde Alevilere, Dürzilere ve en son Kürt halkına yönelik saldırılar, toplu infazlar, zorla yerinden etmeler, işkenceler Suriye'de yeni bir şiddet ve hukuksuzluk sürecinin inşa edilmek istendiğini açıkça ortaya koymaktadır.
Halep'e yönelik saldırılar, Rakka, Deir Zor hattında tırmandırılan askeri operasyonlar ve Rojava'nın hukuki ve siyasal statüsünün ortadan kaldırılmasına yönelik Haseke ve Kobani'ye yönelik gerçekleşen kuşatmalar ve girişimler sivillerin yaşam hakkını doğrudan tehdit etmekte ve Suriye'de kalıcı barışın ihtimalini zayıflatmaktadır.